Cildimiz neden zamanla yıpranıp yaşlanıyor?
Yaş ilerledikçe biliyorsunuz vücudun ürettiği mineraller azalıyor. Mineral azaldığı için burada
Güneş koruyucularının kullanılması cildimiz için neden çok önemli?
şimdi biz güneş koruyucu kullanıyoruz diye bronzlaşmayacağız.
Hı hı.
İşte e, güneşlenmeyeceğiz anlamına, evet anlamına gelmiyor.
O güzel tatlı rengi almayacağız anlamına gelmiyor.
Cildi canlandıran ve onaran çok özel maske tariflerini mutlaka not edin.
Nemlendiricinizi sürmeyi bile unutabilirsiniz.
O kadar.
O kadar etkili bir maske.
Uzman estetisyen Zeynep Kaya'nın çok özel bakım önerilerini ve güzellik uyarılarını sakın kaçırmayın. Hepsi ve daha fazlası şimdi Burcu'yla hafta sonunda.
Cildimiz neden yaşlanıyor? Cilt kırışıklarının oluşumunu yavaşlatmak mümkün mü acaba? Bunun için neler yapabiliriz? Hem çok önemli bakım tüyoları vermek hem de cilt yaşlanmasına karşı şahane tarifler paylaşmak üzere uzman estetisyen Zeynep Kaya bizimle birlikte şu anda. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Çok mersi. Kırışıklıklar neden oluşuyor?
Kırışıklıklar neden oluşuyor? Çünkü yaşlanıyoruz Burcu Hanım.
Hı hı.
Yaşlanmanın en büyük sebebi de biliyorsunuz kırışıklıklar.
Hı hı.
Kırışıklıkları e, elbette ki tabii ki, tabii ki.
Etkisi. Yaşlanmanın en büyük etkisi.
A- aynen öyle.
Yani göstergesi diyeyim, evet.
Aynen öyle. Tabii ki yaşlanacağız. Tabii ki kırışacağız. Bunlar çok doğal şeyler. Ama ne yapacağız? Güzel yaşlanacağız.
Hı hı.
Güzel kırışacağız belki. Bunu doğal yöntemlerle de bunun birçok e, şey var.
Hı hı.
Önlemi var diyeyim size.
Vardır mutlaka. Şimdi şöyle bir şey tabii ki.
Tabii tabii.
Herhalde cilt yapısıyla falan da çok ilgilidir. Ben artık bu programda böyle konukları aldıkça, konuklarımız geldikçe onlardan da öğrendiğim şeyler oluyor. Bir kere cilt yapısının çok fazla etkisi var diyebiliyorum.
Evet.
Mesela işte daha nispeten daha kuru ciltlerin herhalde kırışması daha fazla oluyor.
Daha fazla kırışıyorlar kesinlikle Burcu Hanım. Özellikle yaş ilerledikçe biliyorsunuz vücudun ürettiği mineraller azalıyor. Mineral azaldığı için burada kolajen azalımı başlıyor. En önemlisi bu.
Hmm.
Bunu şey gibi düşünelim. Mesela bebeklerden örnek verelim. Bebekler ilk doğduğunda nasıl gergin, pürüzsüz, sımsıkı bir ciltle doğuyorlar.
Hı hı. Evet.
Aynen öyle. Neden? Çünkü daha hayata hiç başlamadılar.
Evet.
Stres nedir bilmezler.
Yok. <laughs> Dış etkenlerle karşılaşmadılar.
Aynen öyle. Ee, dış etken, etkenlerle hiç karşılaşmadılar. Yeme düzenleri daha, hatta yeme düzensizlikleri diyelim daha oluşmadı.
Evet.
Güneş hatta belki hiç görmediler.
Görmediler.
Görmediler. E ne oluyor? Bu sefer kolajen depoları full cepte oluyor.
Evet.
E biz de yaş ilerledikçe dediğim gibi vücuttaki mineral azaldığı için bizim de kolajen azalım, e, kolajenimiz miktarımız azalıyor.
Miktarımız azalıyor.
Aynen öyle. Kolajeni arttırmak da burada çok önemli.
Ha, peki nasıl? Dışarıdan dış etkenlerle yani, değil mi? Herhalde dışarıdan aldığımız bir kolajenden mi bahsediyoruz?
Ee, kesinlikle evet, aynen öyle.
Tamam.
Hem içeriden hem dışarıdan aslında bakarsanız yediklerimiz de çok önemli burada.
Hı hı.
Kolajeni arttıran gıdalar, özellikle e, biz sizinle daha önce bir program yaptığımızda da konuşmuştuk.
Hı hı.
Sığır iliğini, aynen öyle, sığır iliğinin faydalarını özellikle tüketmekte.
Ha evet. Tüketmekten bahsediyorsunuz aynen.
Yani belki bazen onu içmek çok zor oluyor ama hani yemeklere de katılabilir.
Hı hı.
Balık, özellikle balık tüketeceksiniz, aynen öyle.
Evet. Tüketeceksiniz. Tamam. Bol su içeceğiz.
Bol süt, bol suyu muhakkak, zaten o olmazsa olmazımız.
E, artı e, şey de yapmak lazım. Bir de biz çok da şanslıyız biliyor musunuz Burcu Hanım? Ben öyle düşünüyorum.
Siz ne yapıyorsunuz mesela? Ben sizle sohbete başladığımdan beri böyle cildinize bakıyorum. Nefis gözüküyor gerçekten.
Teşekkür ederim.
Hani kırışıklıktan da uzak.
Teşekkür ederim.
C- cilt tipiniz ne? Merak ettim.
Maalesef e, ben çok kuru ciltliyimdir.
Bir de üstüne üstlük ama ışıl ışılsınız.
Aynen öyle. Evet, ışıl ışılım.
İyi bakıyorsunuz o zaman.
Çok iyi bakıyorum.
Bu söylediğiniz gibi böyle mesela işte atıyorum hem içeriden hem dışarıdan mı besliyorsunuz?
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle yapıyorum.
Bol su.
Bol, bol su zaten olmazsa olmaz. Hep bunu söylüyorum ama cildi çok iyi nemli tutmak lazım.
Hı hı. Hmm.
Hani bazen de diyoruz ki hani e, şimdi dışarıdan bazı hani bütçem yok denilebiliyor, dışarıdan yardım alınabiliyor ama hiç bütçeniz yoksa evde de birçok şey yapılabilir Burcu Hanım.
Tabii. Böyle önünüzde şeylerle gelmişsiniz, tariflerle.
Aynen, a- aynen öyle.
Tamam.
Aynen, isterseniz birkaç tane tarif de verebiliriz.
Ben yapayım. Tamam. Ben size yardım edeyim mi? Tamam. Buradaki ne mesela bir tanesi? Yu- yulaf unu mu o? Yok.
Ee, yulaf ve süt.
Tamam.
Aynen öyle. Şimdi e, yulafın özellikle biliyorsunuz beslenmede de çok faydası vardır.
Hı hı. Ben karıştırayım. Hı hı. Ben tamamını karıştırıyorum o zaman siz anlatırken.
Olur. Şöyle yapıyoruz Burcu Hanım. Evet, orada ben zaten şey yapmıştım, ayarlamıştım.
Hı hı. Hı hı.
Dört e, yemek kaşığı yulaf.
Dört yemek kaşığı ılık süt.
Özür diliyorum.
Tamam.
İki yemek kaşığı yulaf.
Yulaf, dört yemek kaşığı ılık su, süt var.
Ilık süt.
Aynen.
Aynen öyle. Onları karıştırıyoruz.
Tamam. Bunu ne için kullanıyorum? Maske midir?
Maskedir. Cildi çok iyi nemlendirir.
Tamam.
Aynen öyle.
Hmm.
Biz tüm maskeleri haftada bir kullanılmasını istiyoruz.
Tamam. Mutlaka. İşte o böyle hep söylüyoruz ya.
Mutlaka dört, dört mevsim.
Bir pazar günü atıyorum kendinize ayırın ve pazar günü işte bunları yapın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tamam. Peki mesela bu biraz yulafı şeyi süt sütü emsin mi yoksa?
Emsin. Biraz, evet, e, biraz daha maske kıvam, kıvamına gelecek.
Ha tamam. Daha maske kıvamına geldiği zaman. Tamam.
Biraz bekliyoruz.
Tamam.
Biraz bekleyelim ki yulaf onu emsin. Ondan sonra cildinize, hatta fazla geliyorsa elinizde, boynunuzda, dekoltenizde de yapabilirsiniz. Burada dekolte de çok önemli biliyorsunuz.
Tabii ki.
on on beş dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkıyoruz.
Peki tamam. Bunun sonucu? Sonucunda ne göreceğim ben mesela?
Sonucunda ne göreceksiniz?
Ne göreceğim?
Bir kere neme doymuş bir cilt. O hafta ışıl ışıl.
Ha. O hafta boyunca.
O hafta boyunca ışıl ışıl bir ciltle şey yapacağız.
Aa güzel.
Hatta nemlendiricinizi sürmeyi bile unutabilirsiniz.
O kadar.
O kadar etkili bir maske.
Çok güzel. Ama doğal olduğu için de bu arada hani cilde bir zarar da yok.
Evet, bir de hiçbir zarar yok.
Hı hı, tamam süper.
Hiçbir zarar yok. Bir de şeyden de bahsedelim Burcu Hanım. Ee, şimdi kırışıklıklarda en büyük nereden yakalanıyoruz? Göz çevresi.
Evet.
Çok çok özellikle değinmek istediğim bir konu.
Kesinlikle aynen.
Evet, e, ne kadar yüzümüzü de mesela korusak da hani o kırışıklıklardan biraz şey yapsak ama göz çevresi en hassas yerimiz biliyorsunuz.
Hı hı, çok.
Ben mesela göz makyajınızı temizlerken muhakkak böyle daha yağ formatında bir temizleyici kullanmasını çok öneriyorum. Kalan yağı da şöyle bir göz çevrenize gezdirin ve onun da nemlenmesini sağlayın.
Ve muhakkak sabah akşam göz çevresi kremlerinizi ihmal etmeyin. Şunu çok duyarsınız belki etrafınızda. Ya göz çevresi kremi kullanıyorum, hiçbir işe yaramadı.
Hı hı.
Hayır, aslında yaramaması mümkün değil, biliyor musunuz? O ileriye önlem almak için güzel bir şeydir.
Daha güzel, doğru.
Kesinlikle. O anda hani e, sür kullandım kullandım hiçbir işe yaramadı.
Ha, vazgeçtim. Bir gelişme göremedim falan atıyorum neyse.
Hayır. Aynen öyle. Ben mesela şöyle söyleyeyim size, ben kırk yedi yaşındayım. Kendime bildiğim bileli mesela böyle yirmili yaşlardan itibaren göz çevresini kullanmadığım bir günüm bile yoktur.
Maşallah.
Ve hayatım boyunca hiç göz altı kapatıcısı mesela hiç kullanmadım.
Belli. Hmm, çok güzel gözüküyor.
Evet, bunun da en büyük şeyi e, göz çevresi kremine bağlıyorum.
Hmm.
Özellikle böyle pirinç proteini olan göz çevresi kremlerini şiddetle tavsiye ederim.
Hmm, peki o, o biraz aydınlanmayı da sağlıyor herhalde için, içeriğinde pirinç olduğu için öyle mi?
Evet, kesinlikle, kesinlikle pirinç olduğu için.
Ben hep böyle programda falan söylüyorum aslında bütün izleyicilerimize, özellikle genç kızlara söylüyoruz tabii ki. Ee, makyaj yapmak çok güzel. Herkes çok güzel makyaj yapıyor bu arada.
Evet.
Çok da böyle hani hem teknikleri değişti, farklı farklı kombinasyonlar, farklı farklı renkler, farklı farklı ürünler kullanarak hepimiz yapıyoruz çok güzel makyaj. Onu mutlaka çıkartın diyoruz ama tabii ki e, yumuşakça çıkartın demeyi unutuyoruz.
Evet, evet, evet.
Çünkü ben de gençliğimde yaptığım hatalardan bir tanesiydi. Özellikle işte makyaj temizleme mendilleri falan gibi ürünlerle böyle bastıra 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 e, çıkarttım.
Evet, evet. Bastıra bastıra. Evet.
Ya da işte atıyorum pamuğu da çok bastırarak çıkarttım. İşte bir ürün sıktıysam bile üstüne kuru kuru çok sürmedim Allah'tan. Ama işte ovalamak, böyle kuru bir peçeteyle falan böyle makyajı çıkartmaya çalışmak falan, suyla ve peçeteyle ya da suyla ve pamukla makyajı çıkartmaya çalışmak falan.
Ovalamak, evet. Kesinlikle.
Bunlar en büyük herhalde düşmanları diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Bir de
O zaman tabii ki gençken anlayamıyorsunuz ama bu aslında gelecek için yaptığınız kötü bir e, yatırım haline geliyor ister istemez.
tabii kesinlikle, kesinlikle öyle. E, bir de burada neye değinelim birlikte? Güneş koruyucu.
Heh, bravo, tamam.
Evet. Şimdi biz güneş koruyucu kullanıyoruz diye bronzlaşmayacağız.
Hı hı.
İşte e, güneşlenmeyeceğiz anlamına, evet, anlamına gelmiyor.
O güzel tatlı rengi almayacağız anlamına gelmiyor tabii.
Güneş kremi güneş ışınının zararlı etkilerinden e, kurtulmak için, e, onlardan etkilenmemek için kullanıyoruz biliyorsunuz. Bir kere e, şöyle söyleyeyim. Hiçbir şey yapamasanız bir kadının rutini olması gereken şey çok iyi bir nemlendirici, şey temizleyici.
Hı, kesin. Kesin.
Çok iyi temizleyeceğiz. Arkasından muhakkak iyi bir nemlendirici kullanacağız.
Bir toniği yapıştıralım araya.
Evet.
Tamam. Cildi temizledikten sonra bir tonikle temizleyelim. Sonra göz için konuşmuyoruz, yüz için konuşuyoruz şu an.
Kesinlikle. Yüz için konuşuyoruz.
Ha tamam, okey.
Aynen öyle.
Arkasından bir nemlendirici ve güneş koruma.
A- aynen öyle.
Tamam.
Bir de şuna da değinmek istiyorum yine. Biz mesela şu an çok şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Neden? Çünkü internet gibi hepimizin çok kolay ulaşabileceği, bilgi alabileceği bir...
Bilgi alabileceğim. Hmm.
E, aynen öyle.
Mer mecra var, evet.
Şimdi mesela nasıl bir spor yapıyoruz?
E, pilates yapıyoruz, vücudumuzun sıkılaşmasını istiyoruz, iyi bir forma girmemizi istiyoruz.
Evet, bravo.
Aslında aynı şekilde biz yüzümüz için de yapmalıyız.
Yüzümüz için de geçerli.
Aynen öyle. Eğer dışarıdan bir güzel, çok inanıyorum.
İnanıyor musunuz o yüz yogalarına, yüz masajlarına, yüz jimnastiklerine? Tamam, peki.
Çok inanıyorum. Mesela ben yüz masajını her hafta düzenli yaptırırım.
Aa, güzel.
Çok da severim. Çok da severim. Benim için çok önemlidir. Diyorum ya, hiçbir şey yapamazsınız. Bir güzellik merkezinden destek alamıyorsanız. Bugün interneti açın, YouTube'dan o kadar güzel yüz yogaları var ki.
Evet, kendi kendinize yapabileceğiniz.
Aynen öyle. Kaslarımıza kalk çalış diyoruz bakarsanız. Nasıl vücuda kalk kaslarımızı çalıştırıyoruz?
Aynen öyle.
E, yüz kaslarının da çalışması lazım.
Doğru.
Aynen öyle. Hem sarkmayacağız hem kırışmayacağız.
Doğru. Peki mesela şurada bir e, tarif daha var gibi gözüküyor da o yüzden ona da bir yan gözle de bakıyorum.
Var. Aynen öyle.
O ne?
Özellikle, özellikle bu tarif benim en sevdiğim.
Yoğurt maskesi mi?
Evet.
Tamam.
Çünkü neden? Yoğurt baktığınızda bir mucizedir.
Hı hı.
Doğal bir mucizedir. Yoğurdu hem cildi temizleme.
Ne tip bir yoğurt peki? Fark eder mi?
Hayır.
Tamam.
Tabii ki hayır diyorum ama el yapımı yoğurt her zaman tercihimiz, aynen öyle.
Olsa süper olur. Ha, tamam. Tamam.
Hani bunun inek ya da manda bir süt olması hiç önemli değil.
Tamam.
Ama el yapımı olması çok önemli. Şimdi e, böyle iki çay kaşığı kadar yoğurdumuzu koyalım. Dediğim gibi yoğurt çok iyi bir temizleyicidir.
Hı hı.
Olmazsa olmamızı bal.
Bal. Tamam, bütün tariflerinizde var, evet.
Kesinlikle var çünkü bal cildi ışıl ışıl yapıyor yine.
Tamam.
Özellikle balı koyduğumuzda e, cildi tamponlamak çok daha kolay oluyor. Yani maskeyi yaptığınızda hani şu şekilde hem tamponlayın hem masaj yapın.
Evet. Aa, evet. Emilimini daha fazla artırıyordur belki de, yok, doğru.
Az önce konuştuğumuz gibi kalk çalış diyoruz kaslara.
Tamam.
Aynen öyle, hep tampon tampon.
Bal koydunuz.
Bal koyduk. Benim en sevdiğim Burcu Hanım, en sevdiğim C vitaminidir.
Limon suyu.
<laughs> Limon suyu aynen öyle.
Tamam.
Özellikle hani e, limon suyunu çok fazla değildi. Şimdi benim çok fazla kaşığa gelmediği için böyle şey yapıyorum.
Hı hı.
Bir çay kaşığı kadar yeterli.
Tamam. Bal var, yoğurt var.
Biz şimdi aynen öyle. Şey maskeden maskemizi yaparken bir de C vitamini de konuşalım.
Evet.
Muhakkak dışarıdan da hani evet içten alıyoruz ama dışarıdan C vitamini yüklemesi almamız gerekiyor kışın.
Hı hı.
Gerçi ben dört mevsim mesela dört mevsim kullanıyorum şeyi C vitaminini. Kışın evet e, kışın sabahları kullanırım, yazın da akşamları kullanıyorum.
Serumunu tamam.
Çünkü C vitamini hem cildin iyileşmesini sağlar, leke olmasını önler.
Hı hı.
Bir de e, inanılmaz bir canlandırıcı özelliği var.
Tamam.
Şimdi e, muzun, evet aynen öyle.
Maskemize de kattık limon suyuyla onu. Tamam.
Beni bilenler bilir C vitamini olan düşkünlüğümü.
Hı hı.
Muzun da, muzu neden koyuyoruz? Muzun çok iyi bir nemlendirme özelliği var.
Ben yardımcı olayım size. Hiç siz anlatıyorsunuz.
Yo, hiç sorun değil, yaptım Burcu Hanımcığım.
Ha, tamam. Tamam.
Yarım muz yeterli bu arada.
Peki.
Şimdi Aysuda Hanım şeyde mutfak konusunda o kadar başarılıdır ki.
Ee,
Ben de tam tersi Burcu Hanımcığım.
olsun. <laughs>
Ee, inanın.
Yakınınızda birisi çok iyi olunca öyle şey oluyorsunuz zaten.
Evet.
Ben yapayım size hemen.
Bizi de tam tersi zannederler biliyor musunuz?
Gerçekten mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Beni çok iyi bir ev hanımı, mutfakta çok iyi. Aysuda Hanım'ı da tam tersi düşünür ama kötü olan benimdir mutfakta.
Bizim bu arada yumur şeyimiz e, tabii ki muzumuz biraz sert olduğu için şu an ezmesi biraz zor oldu.
Evet, evet. Zor oldu. Ama e, şey yapalım. Akşamdan muhakkak hani yumuşamış, bekletilmiş bir muz olursa çok daha rahat olur.
Tamam.
Sürümü çok kolay olacak. Nemlenmesi çok daha güzel olacak.
Aa, tamam, aynen. Tamam. Uf, süper, tamam. Bunu böyle sürüyorum ve e, cildimde bırakıyorum mu?
Bırakıyoruz.
Tamam. Ne kadar süre?
Yine on on beş dakika kadar bekletiyoruz.
Tamam.
Ondan sonra ılık suyla yıkıyoruz. Ben yine şeyi çok sevmem Burcu Hanım.
Şöyle öne doğru koyayım.
Ee, bir şeyle silmeyi sevmiyorum. Ilık suyla yıkamayı seviyorum.
Ne yapıyorsun? Ha, tamam.
Tüm maskelerde.
Bunu hep soruyorum aslında ben. Aynen öyle. Ilık suyla böyle ne diyeceğim? Temizleyeceğiz.
Tabii ılık suyla gayet güzel arılayacağız. Eğer çok zor geliyorsa bunu lavaboda yapmak, duşa girmeden önce yaparsınız.
Hı hı.
Duşta arınması çok daha kolay olur.
Tamam. Kalan bir şey kalmıyor zaten yani sonuçta.
Hayır, hiçbir şey kalmıyor.
Kalsa da ne olacak? Zaten bunların hepsi doğal.
Tabii canım, hepsi doğal. Aynen öyle.
Tamam. Ee, maskemizi de bu maskemizi de bir haftada bir mi ta- tavsiye ediyorsunuz peki?
Bunu da haftada bir. Hatta şöyle bir şey yaparız.
Hı.
Yani bunu kışın olmazsa olmazımız da yine dört mevsim yazabilir.
Hı.
Bir hafta muz maskesini yaparsınız. Bir hafta yulaf maskesini ışıl ışıl dolaşacağız.
Güzel. Tamam, süper. Aklımızda olsun.
Aklımızda olsun, aynen öyle.
Tarifleriniz için de teşekkür ederiz ayrıca.
Ben teşekkür ederim Burcu Hanımcığım.
Güzel yüzünüz, ışıl ışıl yüzünüz için de çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sizi görmek de çok güzel.
Böyle bir örnek olduğu için karşımızda böyle hani o ne ne yapsa, o ne dese yaparız gibi geliyor bana. Ben kendi adıma öyle söyleyeyim.
<laughs> Ben teşekkür ederim Burcu Hanımcığım.
Çok teşekkürler tekrar tekrar. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ve böylece bu keyifli sohbetle de programımızın sonuna gelmiş olduk değerli izleyicilerimiz. E, haftaya tekrar karşınızda olmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyoruz. Mutlu hafta sonları.